Merhaba arkadaşlar. Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere elimizde yapacağımız güzel bir çiçek örneği göstereceğim. İşaret parmağımıza bir kere doluyoruz ipimizi. Bu iğnemizi geçiriyoruz. İki kere doluyoruz ve sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Elimizden çıkarıyoruz bu sihirli halkamızı. Biraz sıkıştırdıktan sonra buraya 5 tane zürafa atıyoruz. 5 tane zürafamızı attıktan sonra sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. İlk başta yapmış olduğumuz zürafamızın içine geçerek buraya hiç boşluk oluşturmadan sıkıca çekiyoruz. İki tane zürafa atıyoruz buradaki zürafamızın içine. Başa geliyoruz. Bu baştaki girmiş olduğumuz zürafanın içine bir kere daha zürafa yaparak artırmış oluyoruz. Bir taneyi normal geçiyoruz. Sonunda da yine bir tane daha zürafa yaparak bir baş bir son artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. 2 olan sayımız 3'e çıktı. Şimdi 4'e çıkaracağız. Tekrar başa geldik. Yine bir baş bir son artırma yapıyoruz. Sayımız 4 oldu. Şimdi tekrar başa geliyoruz. Yine bir baş bir son artırma yaparak sayımızı 5'e çıkaracağız.
Tekrar başa geliyoruz. Bu kez hiçbir şekilde artırmıyoruz. Normal devam ediyoruz. Baştakine değil de yanındakine batıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise 4, 3, 2, 1 diye sayımız azalacak. En sonuncunun içine de tekrar batarak yaprağımızı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde buradaki zürafaların 4 ya bir tanesini yaptık. Kalan 4 zürafaya da aynı işlemi yapıp gelelim arkadaşlar. Çiçeklerimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi ise krem ipimi alıyorum. Burada iki tane artırma yapmış olduğum zürafanın tek tarafına ipimi sabitliyorum. Buradaki boşluklara tek tek batarak kenar sürmemizi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde küçük zürafalar şeklinde devam ediyoruz. Şimdi en sona geldiğimizde en yukarıya buraya şimdi battık ve tekrar aynı deliğin içerisine bu sefer de diğer tarafa dönük gibi, yani şu düğümümüzün diğer tarafında olacak bu şekilde ipimiz şöyle sıkıştırıyoruz. Sonra yine aşağıya doğru devam ediyoruz.
Yaprağı şöyle tutup da bakabilirsiniz bu tarafı. Yine bu iki tane olanın içine kadar iniyoruz başlangıçta yapmış olduğumuz gibi. İlk yaprağımı, çiçeğimi sürmeledim. Şimdi diğerine geçiyorum. Burada hiç boşluk bırakmadan sımsıkı geçiyoruz. En sonunda buraya geldiğimizde bitirip koparmıyoruz arkadaşlar. Bu tarafa da yine geçirip hepsini birleştirmiş olacağız. En sonuncuya aynı deliğe iki kere batmış oluyoruz. Burayı unutmayın. Diğer yapraklarımı da tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Diğer yapraklarımı da tamamladım. Burada ipim kaldı. İpim kalmamış olsaydı yeniden bu arkadan bir ip bağlayıp öne geçirteceğiz şimdi. Şu ilk başta sihirli halkamıza dolamış olduğumuz 5 zürafanın olan yerin en dibindeki bir tanesine batıyoruz. Buradan 4 tane olana dördüncünün bu tarafından iğnemizi geçiriyoruz, aşağıya iniyoruz. Ortanca iğnemizi de üstteki 3 2 1 azaltma olan yerimizdeki üçüncünün ortasından geçiriyoruz. Bunu da yine aynı hizadan dördüncünün olduğu yerden de tekrar geçiriyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde hepsine yapacağız. Bunda düz böyle arkaya git götürüyoruz önce ipimizi. Bu kez de arkadan öne doğru yapalım. Birinde düzünden, birinden tersinden gibi denk geliyor. Bunda da yine düzünden denk gelecek arkadaşlar. Dördüncünün bu tarafından, yani 4 tane olan yani zürafanın bu tarafından, en üstün 3 2 1'in olduğu yerin üçüncünün ortasından, burada da yine aynı şekilde dördüncünün diğer tarafından geçiriyoruz. Arkaya geçirip ben ipimi burada değiştireceğim arkadaşlar, yetmedi. Değiştirip geliyorum. İpimi bağladım arka taraftan yine devam edelim aynı şekilde. Tersine geçiyoruz. Bu kez tersten getiriyoruz. Krem ipimizi de tamamladık. Arkasını döndürüyoruz. Buraya ipimizi sabitliyoruz ve koparıyoruz.
Eğer ki orta tohumunu arkadaşlar krem renginde yapmak istiyorsanız ipinizi koparmadan devam edebilirsiniz. Ben tohum başka bir renk yapacağım. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Buranın üstten 1, 2, 3, yani şuradan 3'ten 4.'ye 3 atlıyoruz. 4.'ye batıyoruz. Bu taraftan da yine aynı şekilde. Buraya 3 tane minicik pırpır, yani zürafa gibi küçük pırpırlar oluşturalım. Başa dönüyoruz. 2 1 şeklinde burayı azaltacağız. Yaprağımız hazır. Diğer yapraklarımızı da yine aynı şekilde üstten sayıyoruz. 1, 2, 3, 4.'ye batırıyoruz ipimizi. Diğer taraftan da yine 4.'ye geçiyoruz. Buraya da yine yapalım. Minicik zürafa veya pırpır gibi küçücük yapıyoruz. 3 tane. Sonra da onu 2 1 şeklinde azaltıyoruz. Başa gelerek 2 1, birincinin de içine tekrar batıyoruz. Tamamlıyoruz. Diğer yaprakları da tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Yeşil yapraklarımı da tamamladım. Şimdi ben ortasının tohumunu turuncu yapacağım arkadaşlar. Turuncu ipimi bu sihirli halkamın kenarından bağlıyorum. Buraya. Arkasını döndürüp yaptım.
Şimdi iğnemizi ön tarafa geçiriyoruz. Buradan bir tane zürafamızın kenarından, yani sihirli halkamızın da olabilir. İğnemizi ortaya geçiriyoruz arkadaşlar. Çok sıkı yaptığım için güçlük çektim biraz geçirmekte ama bu şekilde sona kadar getirin ama çıkarmayın. Şimdi iğnemizi, ipimizi 30-35 kere falan dolayıyoruz. Doladıktan sonra şu iğnemizin alt tarafında olan ipi iğnemizin önünden bir kere geçiriyoruz. Sonrasında baş parmağımızla bu dolamış olduğumuz yeri tutarak iğnemizi çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Döndürebiliriz şu şekilde. Döndürürsek daha rahat çıkıyor. Çok sıkı yaptığım için çekmekte zorlandım arkadaşlar. Bayağı bir. İpimi kurtarayım. Geliyorum. Tekrar yapalım arkadaşlar. O kadar sıkı yapmışım ki ipi kesmeyince iğnemi çıkaramadım. Bu dolamayı çok sıkı yapmamamız gerekiyor.
Doladım. Şimdi yine tekrar yeniden bir kere alttan ki ipimi bir kere iğnemin önünden geçiriyorum. Bu kez çekebildik. Tohumumuzu döndürüyoruz böyle. Bir yandan da ipimizi çekerek tohumumuzu sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Buradan ortasından iğnemi arka tarafa geçiriyorum. Tohumumuzu oluşturduk. Arka tarafta ipimizi buraya sabitliyoruz, sıkıştırıyoruz. Sonrasında kesip bütün ipleri yakarsınız arkadaşlar. Çiçeğimiz hazır. Ben bunu havluya takacağım. Sizlere göstermek istiyorum. Havlumu alıp geliyorum. Havlumu alıyorum arkadaşlar. Bu iki kayamın arasına yapacağım çiçeğimi. Bu iki kayamın katlıyorum birbirine eşit bir şekilde. Burada 3 tane zürafa bırakarak sayarak ters çeviriyorum havlumu. Buraya ipimi sabitliyorum. Çiçeğimin de tersini çeviriyorum. Bu taraf düz olduğu için bu tarafa bakıyor arkadaşlar. Şimdi burada şu yapmış olduğum yeşil yaprağın olduğu zürafaya buraya ipimi sabitleyip yani dikten sonra zürafa atar gibi buraya ipimizi sıkıştırarak buraya dikiyoruz. Sonra buradaki ipimizden geçiriyoruz. Yandaki zürafaya da tekrar dikiyoruz bu ipimizi.
Buradan zürafamızın yaparak ortadaki boşluk zürafaları da zürafa atarak diğer tarafa geçiriyoruz. Yine burada yeşilin olduğu zürafaya yaparak buradan geçirerek buraya da dikiyoruz. Tekrar bu tarafa gelelim. Zürafa atarak şu ipin içinden geçirerek buradaki ipin şimdi ipimizi kesip yakacağız arkadaşlar. Çiçeğimizi tamamladık. Çiçeğimizi buraya sabitledik ki yeşilimiz kenarlara gelecek şekilde çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Havlu modelim de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.